Ama hayır o değil, ben çocuğa üzülüyorum.
Babası da almamış Songül'ü eve.
Hiç şaşırmadım. Ha, geldiniz mi? Hallettiniz mi Fuat denen adamı?
Halledemedik baba.
Ya niye? Ne oldu, bir problem mi var?
Sadrettin oradaydı baba.
Ne demek Sadrettin oradaydı?
Adamlarla anlaşmış.
Bize resmen posta koydu baba.
Ne yapmaya çalışıyor bu adam?
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Babam duyunca ne tepki verecek? Çok merak ediyorum.
Sıkma canını. Bu alem böyledir. O da kıymetini bilseydi. Bak aslan gibi adamsın. Kimseye kulluk etmeye ihtiyacın yok.
Babana bile.
Hem baban çoktan yapmış seçimini, görmüyor musun?
Doğru.
Bak, aklında bir soru işareti kalmasın. Biz arkandayız. Her zaman.
Bizim sana ihtiyacımız var, senin de bize.
Eyvallah. Merak etmeyin, bundan sonra beraberiz. Hadi eyvallah.
Güle güle.
Peki niye alıp gelmediniz? Ha? Neden kafasını gözünü kırıp getirmediniz buraya?
Ortalık iyice karışırdı baba.
Mekan kalabalıktı.
Birdenbire çıktı karşımıza. Ne olduğunu anlamadık ki.
Hiçbirimiz beklemiyorduk ki baba. Adam resmen dayılandı bize.
Bunlar beni benim canımla vurmak istiyorlar ha. Ben onlara ne yapacağımı biliyorum. Biliyorum ben onlara ne yapacağımı. Sema, Sema yukarı çıkıyorsun. Yukarıda onların dosyalarını alıyorsun. Doğru savcılığa gidiyorsun.
Baba bu durumu iyice germez mi?
Gererse gersin. Cevapsız mı bırakacağız bunları? Çocuk oyuncağı mı zannediyorlar bu işleri?
Baba, acele etmeyelim. Önce bir Sadrettin'le bir konuş.
Ya ne konuşacağım o adamla be? Hadi Sema, hadi çabuk çık. Hadi. Ha Sema. Telefonla konuşacağım o adamlarla.
<clears throat> Ben biraz bahçedeyim.
Efendim?
Alo. Bahri Bey sizinle görüşmek istiyor. Buyur baba.
Alo.
Buyur.
Büyük yanlış yapıyorsunuz. Sadrettin'i bu işe bulaştırmayacaktınız.
Senin oğlun sana bayrak açtıysa bunun kabahati bizde mi? Sen de adam gibi babalık yapsaydın.
Babalı senden mi öğreneceğim lan?
Neymiş derdin söyle.
Hepinizi yakıyorum. Hepinizi. Bütün dosyalarınızı savcılığa teslim ediyorum. Benimle oyun oynamak neymiş göreceksiniz.
Yapamazsın.
Göreceksiniz. Sema kızım çık git.
Ne diyor?
Lan Bahri hepinizi yakacağım diyor. Dosyaları emniyete göndereceğim diyor.
Nasıl lan?
Hani Sadrettin'i yanımıza çekince Bahri'nin eli kolu bağlanacaktı? Adam delirmiş.
Ulan Neşet, senin yapacağın plana ben.
Sadrettin'le konuşalım, baksın bir çaresine.
Madem başımıza geçti, mecbur bakacak.
Bana bakın. Bir dahakine ben gideceğim. Maçası sıkıyorsa benim karşıma çıksın. Eğer cesareti varsa bana posta koysun.
Ne oldu baba, neye kızdın?
Önemli bir şey yok Ayşegül.
O yüzden mi bağırıyordu?
Hayırdır Neşet Bey?
Beraber geldik Ayşegül'le.
Abim hakkında duyduğum doğru mu baba?
Ne duydun?
İşte şimdi de düşman kesilmiş başımıza.
Sen kimden duydun bunu?
Ben söyledim. Benden duydu. Senin için endişeleniyorum Poyraz. Yani Sadrettin sana kafayı fena halde takmış durumda. Korkuyorum başına bir şey gelecek diye.
O kadar da değil birader.
Sen demek bu adamlarla görüşüyorsun hala.
Konumuz o değil. Baba ne olacak şimdi? Bak olmaz olmaz diyordum. Bu da oldu. Ne yapacağız?
Ya kızım, kızım biz mi kabahatliyiz? Adamın karısı gidip başkalarından çocuk yapıyor, bize söylemiyor. Kızmayayım mı?
Ya kız, kız da.
Onun da illa gidip düşmanlarımızla işbirliği yapması gerekmiyordu.
Düşmanlarınız.
Yani babanın düşmanları işte.
Abimi biliyorsunuz delinin teki o. Geri adım atmaz şimdi. Şimdi bir de orada saygı gördüyse tamam ondan iyisi yoktur.
Ayşegül Hanım, biz burada ona saygı göstermiyor muyduk yani?
Ya sizinle bir derdi yok onun. Onun derdi babamla. Babamdan saygı görmek istiyor.
Çok yazık. Çok. Bu adamlar çok tehlikeliler Poyraz. Yani Sadrettin'i bu çukurdan kurtarmamız lazım da. Nasıl işte?
Baba, onun derdi benimle. Bir çağırsan, bir konuşsan.
Baba, gerekiyorsa bir daha Poyraz bu eve adımını atmaz.
Niye atmıyormuş? Onun keyfine göre mi davranacağım ben?
Baba, gel etme. O senin oğlun.
Hala çok seviyor seni. Şimdi bile bin pişmandır yaptığına.
Kafasını duvarlara vuruyordur ben ne yaptım diye.
Çıkar telefonunu ara. İkna et şunu. Gerekiyorsa biraz alttan al. Bak bu işin sonu çok kötüye gidecek. Ne olur.
Ayşegül haklı. Sonu kötü olacak.
Usta, burada bir aile içi bir şey konuşuyoruz.
Ne var bunda Poyraz? Ben de aileden sayılırım. Abinim ben senin.
Hadi baba ne olur.
Baba, hadi.
Ne? Demek aldın haberleri. Efendim baba.
Oğlum nasılsın?
İyiyim. Demek öğrendin, aldın haberleri.
Aldım. Seninle konuşmak istiyorum.
Kaldı mı konuşacak bir şey?
Buraya gel.
Sebep?
Çünkü ben senin baban, sen de benim oğlumsun. Kırma beni. Hadi gel.
Tamam baba, geliyorum.
Ne dedi?
Geliyor.
Oh şükür oldu bu iş.
Poyraz, bence sen Sadrettin'e gözükme.
Haklı.
Havle. Tamam canım, o zaman ben müştemilatta bekleyeyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.